Dostlar hepinize merhaba. Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Bir airdrop videosuyla daha karşınızdayız. Biliyorsunuz ki daha önce sıfır sermayeli otuz dolar kazan videosunda e, Notcoin'den bahsetmiştik. Burada da Solana'nın TapSwap'ından bahsettik. Bugünkü videomuzda da Notcoin'in satışıyla alakalı bir video yapmak istedim. Şu an e, Bybit'e girdiğimiz zaman piyasa öncesi işlemlerde Notcoin'in satımı mevcut, bilginiz olsun. Burada alış kısmında sıfır nokta sıfır sıfır seksen sekiz yani on milyon Notcoin'u seksen sekiz dolardan alan arkadaşlar var. Mesela burada satış kısmına <clears throat> geldiğimizde on milyon Notcoin'i yetmiş bir dolardan satmak isteyenler de var ve gerçekleşene baktığımızda ortalaması seksen ila doksan dolar arası on milyon Notcoin'in. Mesela bakın burada üçüncü ayın yirmi yedisi on dört elli yedi, yani iki dakika önce seksen dolarlık bir satış gerçekleşmiş. Burada on milyon notcoin seksen U S D'di. Yani bu piyasa öncesi teklifler olduğu için örnek veriyorum, açık ağa geçtiğinde hani on milyon notcoin sekiz yüz dolar da edebilir. Hani bin dolar da edebilir, on bin dolar da edebilir, yüz dolar da edebilir. Hani mesela buna benzer Pixel vardı. Açık ağa geçtikten sonra e, ön, listeleme öncesi satıldığında elli dolarken açık ağda beş yüz dolara satıldı. Hani örnek. Şimdi Toncoin ağında olduğu için mesela Toncoin'in fiyatına da bakacak olursak şu an dört nokta doksan dokuz dolar, yani beş dolardan işlem görüyor. Hatta yüzde dört nokta yirmi altılık da değer kaybı yaşamış. Yani beş beş buçuk dolarların üstüne çıktığını söyleyebiliriz. Bilginiz olsun. Ee, yani güvenilir bir airdrop olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hani zaten Nisan'da da listeleme açığa geçeceği söyleniyor. Ee, resmi kanallardan duyuru yapıldığına göre. Yani kazın arkadaşlar, açıklama kısmına referans linkimi vereceğim. Oradan e, kazmaya başlarsanız da yirmi beş bin notcoin kazanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun.
Dostlar, Notcoin airdrop'u nasıl kasılır? Öncelikle Telegram aşağıda açıklama kısmında vermiş olduğum linke giriyorsunuz. Orada Telegram'da bot kısmıyla sizi buraya atıyor. Burada böyle tıklayaraktan kazım yapabiliyorsunuz. Şurada trade bölümü var. Trade'de on milyon notcoin üzeri e, N F T yapıp satabiliyorsunuz. Onun dışında burada Earn var. Burada çeşitli ödüller, mesela Telegram Premium'u üç milyon notcoin veriyor. X görev var, yüz bin notcoin veriyor. Burada da arkadaşınızı davet ederekten bir ekip kuraraktan daha fazla coin kazanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bizde sekiz milyon sekiz yüz bin notcoin mevcut. İlerleyen aşamalarda zaten cüzdan bağlamayı falan hepsini göstereceğim. Henüz geç kalmış değilsiniz. Burada Autotap var. Multitap dokuz seviye bizim. Turbo ve full enerji sistemi vesaire var. Dilerseniz e, bugünden itibaren de başlayabilirsiniz. Alım satım ağına henüz geçmedi ancak pre-market tarafından, Bybit tarafından satılabiliyor. Bilginiz olsun.